Norveç Satranç Turnuvası dördüncü tur Carlsen Giri. D dört, at F altı, C dört, E altı, at F üç ve D beş. Merkeze piyon gelmek oldukça doğal bir tercih. Carlsen at C üç gelişim tercih ediyor. Birçok seçenek var. Rakibin izin verdiği fil B dört açmaz veya D alır C dört sonuna kadar taktik karakterli uzun bir teorisi vardır. Merkezi bir süre bırakır ve sonra fil B dört ve C beş ile piyonlara yüklenmek ister. Burada Giri C beş geliyor. Rakibin yaptığı gibi C piyonuyla daha değerli merkez piyonu almak ister. Ve elbette ileride C hattı açılırsa bu piyonlar hedef olabilir. Fırsat varken değişmek, evet, güzel bir tercih. C beş ile birlikte. Şimdi C alır D beş oldukça mantıklı ve C alır D dört. Atla alırsa D piyonuna baskı azalır. Bu sebeple Carlsen vezirle alıyor. İleride büyük ihtimalle bir tempo kaybı olsa bile. Ve artık rakip ne yaparsa yapsın ayrık bir piyonla kalır. E alır D beş. Evet, bu piyon yapı olarak zayıftır. Herhangi bir piyon tarafından korunması mümkün değil. Ancak avantajları vardır. Özellikle sağladığı alan üstünlüğü, açık hatlar ve filin yolunu açtı. Rahat gelişim fırsatı verir. E alır D beş ile birlikte. Fil G beş. Evet, Carlsen atı açmaza aldı ve piyon üzerindeki baskıyı arttırıyor. Fil E yedi gelişim açmazdan çıktı, kısa rok hazırlıkları ve benzer bir şekilde E üç. Burada kısa rok ve tabii ki kısaca şunu söyleyelim. Fil alır F altı ve fil alır F altı ile birlikte burada piyonu almak büyük bir taktik hata olur. Vezir alır D beş ve fil alır C üç. Şah temposuyla gelir ve vezir boşta. Bu nedenle kısa rokla birlikte Carlsen bu noktada piyonla ilgilenmiyor tabii ki.
Fil E iki, kısa rok hazırlığı ve şimdi at C altı temposunu artık alıyor. Vezir D üç. Carlsen bir tempo daha veriyor. At B dört gelebilirsin, problem yok. Evet, belki veziri istedi ancak bunun bir sürdürümü yok. Mesela vezir D bir karesine gelir ve sonra bu atı A üç ile birlikte tekrar tempoyla geri gönderir. Bu nedenle vezir D üçe burada Giri piyon H altı geldi ve fili istedi. Önemli bir soru. Ne düşünüyorsun? Ve tabii ki bir de ileride şaha güvenli bir kare açtı. Burada Carlsen fil H dört gerilimi tutuyor ve şimdi fil E altı piyonu koruyarak. Peki. Kısa rok ve vezir B altı. Vezir çok değerli. Savunmada kalmak pek mutlu olmaz. Atak yapmak ister. Ve burada tempoyla geliyor piyonu isteyerek. Peki. Kaleler arasındaki bağlantı güzel. Ve Carlsen artık fil alır F altı, fil alır F altı ve ayrık zayıf piyonu alıyor. At alır D beş, ver veziri, ver fili ve fil alır D beş, vezir alır D beş, merkezde mükemmel bir vezir ve Giri piyonu alıyor, vezir alır B iki. Şu noktada tabii ki kendisi vezir kanadında ikiye bir piyon üstünlüğü elde etti. Açılışta oyun ortasında merkez piyonları daha değerlidir. Size alan üstünlüğü, atak fırsatları verir. Ancak oyun sonlarında şahın uzakta olduğu taraftaki piyonlar çok daha değerli olabilirler. Bir geçer piyon potansiyel vezir demektir. Şimdi vezir alır B iki ile birlikte burada Carlsen filini C dörde gelerek koruyor. Ve çok güzel etkili bir batarya kurdu vezir ve fil. Fil C dört ile birlikte Giri vezirini iki kaleye feda ediyor. Vezir alır A bir, kale alır A bir, fil alır A bir. Genellikle iki kale vezirden hafif üstün kabul edilir. Ancak tahtada hafif aletler varsa durum biraz değişir. At, fil, vezirin gücünü arttırır uyumlu bir şekilde.
Ve bu pozisyonda önemli noktalardan bir tanesi tahtada ters renkli filler var ve atak yapan taraf avantaj elde eder. Bunun sebebi fil rakip filin atak yaptığı kareleri kontrol edemez. Mesela F yedi piyonu. Evet, bu çok önemli bir avantaj. Fil alır A bir ile birlikte şimdi Carlsen G dört geliyor. Seni mat etmek istiyorum diyor. Bu maçı gördüğümde Carlsen'in bir sözü aklıma geldi. İyi bir planınız varsa elinizi hemen belli edebilirsiniz. Burada ne istediği çok net. Piyonu sürmek ister ve bu piyon açmaz da, evet, mükemmel bir atak. Şimdi tabii ki bu piyon sürüşü kendi şahını zayıflatabilir, ancak rakibin bundan faydalanmak düşüncesiyle şu noktada pek bir şey yapması mümkün gözükmüyor. G dört ile birlikte. Elbette tahtanın ortasında mükemmel merkezi bir vezir var. Peki kale D sekiz tempo ile veziri istese bu pek rahatsız etmez. Vezir F beşe gelir ve tekrar atla isterse vezir merkeze dönebilir. Evet. Bu nedenle bu noktada kale A E sekiz tercih ediliyor. Elbette bu kale piyonu savunmak zorunda. Giri hafif aletleri tahtadan kaldırmak istiyor. Kalenin desteği ve at E beş ile bunu yapabilir. Atak potansiyeli olan atı alır. Eğer iki kaleye oyun sonunda vezir bırakabilirse şansı oldukça artar. Şu noktada özellikle filin kaleyi savunmada bıraktığını görüyoruz. Mesela bu fil olmasa kaleler çok daha mutlu olabilir. Kale A E sekiz ile birlikte burada Carlsen hemen G beş yapabilir de elbette, ancak piyon H dört ile birlikte bunu destekliyor. Az önce sözünü ettiğimiz sadeleştirme fikirleri at E beş burada Carlsen bir kere alır ve piyon boşta kalır. Bu nedenle kale E yedi. Şimdi piyonu korudu. At E beş hazırlıyor olabilir. Ve F yedi piyonuna destek verdi. Belki diğer kale tempoyla oyuna girebilir. Kale E yedi ile birlikte şimdi Carlsen piyonla geliyor G beş. Peki az önce daha hızlı bir şekilde bunu yapabilirdi. Neden bir tempo daha verdi?
Şimdi tabii ki ilerleme düşüncesi var açmaz. Bu nedenle alıyor, H alır G beş, atla alıyor Carlsen. Artık at atağa katıldı. Ve burada piyonun buraya gelmesi az önce oldukça önemliydi. Mesela kale E beş, ver veziri, ver atı, bu rahatsız edebilir. Evet, artık at destekli. At alır G beş ile birlikte burada evet bir mat tehlikesi var. Mesela piyon A altı ve Carlsen'in düşüncesi vezir F beş ve mat yapmak istiyor, savunma yok. Burada eğer piyonu sürerse dikkat! Diğer piyon filin açmazında, vezir alır G altı ve bu mat olurdu. Bu nedenle at alır G beşe bu atı almak zorunludur. Bu sebeple fil tekrar savunmaya geliyor. Fil F altı. Vezir F beş mat istiyor. Fil alır G beş zorunlu, H alır G beş. Evet, fille atı aldı. Stratejide bir ilerleme, sadeleştirme gibi duruyor ancak piyon buraya kadar geldi, çok fazla ilerledi ve şimdi açmaz fikirleriyle ilerlemek istiyor. Atak bütün hızıyla sürmektedir. Ve bir mat teması, piyon ilerler, vezir buraya gelir, sonra mat yapabilir. Bu sebeple hemen kale E beş veziri istedi. Vezir F dört, elbette Carlsen açmazdan faydalanma düşüncesiyle piyonu sürmek ister. Eğer rakibi bunu kendisi G altı ile durdurursa artık F altı karesi zayıflar ve vezir F altı karesinden burada giriş yapar. Şimdi tabii ki açmaz sebebiyle vezir alır G altı piyonu almak istiyor. Eğer şah açmazdan çıkarsa F yedi piyonu boşta, sonra bu piyon gerçekten inanılmaz. Bu sebeple vezir F dörde kale C beş piyona izin vermek zorunda. Ve kale C beş ile birlikte şimdi piyon G altı. Elbette bu noktada kale ile fili almak kalite kaybı ve materyal olarak iyi bir durum söz konusu olmazdı. Burada at E beş geliyor piyonu koruma düşüncesiyle. G alır F yedi, at alır F yedi, fil E altı bir güvenlik. Taktik durumlar hani burada olabilirdi. Fil E altı ile birlikte kale H beş, yani burada fazla bir seçenek yok. Vezir C yedi.
Satrançta sonsuz bir açmaz. Sadece materyal kaybederek bu açmazdan kurtulabilir. Ve maalesef kale atı tutma konusunda pek bir şey yapmıyor. Vezir C yedi. Elbette burada kale ile piyonu korumak stratejik olarak bir kere daha kayıp olur. Oldukça pasif bir savunma. Bu nedenle G beş. Bazı kontra atak fikirleriyle. Şimdi vezir alır B yedi. Carlsen piyonları topluyor. Kale H altı ver fili, fil B üç ve şimdi merkez piyonu ilerlemek istiyor. Şah G yedi. Dikkat, halen at açmazda. Vezir alır A yedi ve şimdi G dört. Ve burada E dört. Evet, piyonla ilerleme düşüncesi var. Giri kale H beş ile bunu durdurdu. Carlsen vezir C yedi geldi. Ve şah F altı sonunda açmazdan çıktı. Ancak çok fazla piyon geride ve uzak geçer ilerliyor. Burada Giri terk ediyor. Peki neden? Artık at açmazda değil sonunda. Ve at E beş belki kontra atak düşüncesiyle at F üç, kale burada, evet fena gözükmüyor. Ancak at bir yere oynarsa vezir artık D altı karesinden ver şahı ver kaleyi der. Şah G yedi zorunlu, kaleyi tutar ve bir kere daha vezir E yedi, şah kaleyi korumak zorunda, fil burayı kontrol ediyor ve bu sebeple at atak F üç hayalinden vazgeçmek, savunmaya dönmek zorunda kalır. At F yedi. Açık pozisyonda fil ve vezir gerçekten çok etkili ve sadece piyonlarla ilerlemesi yeterli olabilir. Bu nedenle A dörde terk geliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.